İ B B takımından Deniz Ertaş'ın annesi Şerife Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar Şerife Hanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz biraz Deniz'in e, baskete başlama sürecini merak ediyoruz. İlgisini nasıl fark ettiniz? Onu nasıl yönlendirdiniz? Sizden de bilgi alabilir miyiz?
Ee, aslında biz Amasya Merzifon'dan geliyoruz. Bu pandemi sürecinden önce e, aslında boşluğu doldurması için bir şekilde sporla ilgilensin diye başladı. Bu bir tutkuya dönüştü Deniz'de. Biz onu fark ettik. Antrenörü, Merzifon'daki antrenörü bize dedi ki yani bunda bir yetenek var. Bunu lütfen destekleyin ve İstanbul'da bu işin en iyi yeri İstanbul dedi. O getirdi. Biz hala inanamadık. Hatta okul dönemi başladı. E, kaydını Merzifon'da yaptırmaya devam ettik. E, Eylül ayı geldi. Deniz'de bu bir aşka dönüştü. E, bırakmadı ve on dört yaşındaydı. Düşünün, İstanbul'da tek başına yaşamak zorunda kaldı. Biz sadece ona o tutkusunu görünce evet yani bu böyle bir şey yapmalı. Hani kendini böyle geliştirmeli, böyle mutlu olmalı e, diyerek başladık. Bu bizim İstanbul'daki ikinci senemiz. Hatta evi taşıdım ben bu sene buraya ona destek olmak için.
Siz aslında basketbol için buraya taşındınız, öyle mi?
Evet, sadece basketbol için geldik buraya. Ondaki tutkuyu, mutluluğu görünce de yani aile olarak kendini iyi hissediyorsun. Ee, birçok insanın da hayatta ona güzel tutan şeylere bağlı olmasını dilerim, gerçekten isterim. Hani önümüzdeki dönem ne gösterecek onu hiç bilmiyorum ama şu andaki e, mutluluğu ve hırsı, çalışma azmi, birçok şeye karşı disiplini, kendi yaş gruplarından daha erken büyümesi, yalnız kalmasından da olabilir ama bu ona mutluluk verdi. O yüzden ben bütün ailelere, kim eğer çocukları sporla ya da herhangi bir sanatla hiç fark etmez, neyle ilgileniyorlarsa ilgilensinler. Eğer tutkuyla başladılarsa bir işe başarılı olacaklarını düşünüyorum.
Deniz de ne kadar şanslı ki siz yeteneğini fark ettiniz ve onunla birlikte devam ettiniz aslında bu yolculuğa.
Evet, o da farkında ama bunun. Her zaman söylüyor, siz olmasaydınız ben hani burada olmazdım diye. Ee, o yüzden bu güzel bir şey. Yani çok gurur duyuyorum. Hani ben bir şey yapıyor, böyle bir şey yaptığı için mutlu. Hayatının boş zamanlarını kafasında sürekli bu işle ilgilendiği için mutlu. O da beni mutlu ediyor tabii ki.
Çok çok güzel, çok teşekkür ederiz. Peki yeni başlayacak olan çocuklarımıza ve onların ailelerine sizin tavsiyeleriniz neler?
Eğer bir aile e, çocuğunda keşfettiyse ve çocuk istiyorsa daha doğrusu, istemek yapmanın yarısı, gerçekten böyle bir şeye başladığında mutlu olduğunu görecek ve mutlu olan çocuklar ilerideki nesillerde daha başarılı bireyler olacaktır. Bu ille de belki yaptıkları işe başlamaları değil. Disiplini öğretiyor, ahlakı öğretiyor, ekip çalışmasını öğretiyor.
Takım ruhunu öğretiyor. Bir sürü bireysel gelişime yönelik şeyler öğreniyorlar. Bu da onların, e, ailelerin, toplumun birçok şeyin motivasyonunu artırıyor. O yüzden hep destek olsunlar aileler, çocukların arkasında olsunlar, onlara inansınlar. Daha sağlıklı nesiller için buna ihtiyacımız var.
Katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
sporsmaç T V olarak da Deniz'e başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.